Muhterem Hazirun, merhum Metin Somuncu Beyefendi'ye olan haklarınızı helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, sayılı nefesleri sona eren ve şu anda son yolculuğuna uğurlamakta olduğumuz merhum Metin Somuncu Beyefendi'ye affınla, lütfunla, kereminle muamele eyle. Ruhunu şad, makamını cennet eyle. Geride bırakmış olduğu aile efradına, dostlarına, akraba ve arkadaşlarına sabrı cemil ihsan eyle. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, şühedanın tüm geçmişlerimizin ve Metin Somuncu Beyefendi'nin ruhunun şad olması Allah'ın rızası için El Fatiha.
Naaşın katafalktan alınması ve tören yürüyüşü icra edilecektir.
Cenaze yürüyüşü! Marş!
Ben A T V'ye mi alayım bunu? He? A T V'de alamıyor musun? A T V. He? A T V.
Arkadaşlar geri geçin, buradan geçeceğiz. Bariyeri geçeceğiz. Biraz daha geçin, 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 geçin. Direkt, şu direkten geride durun. Devam edelim. En iyi. Sağ taraf, sağ taraf.
Abi de bunlar seçiliyor.
Özgür Özel konuşacakmış da. Bir tane tripod getirsen dedim, orada hemen yer tutsa. Ben burada cenaze, cenazeyi tutsa. Arka tarafta. Cenazeyi arabayı bindirdikleri yer.
Cüneyt.
Efendim abi.
Biraz geri gelebilir misin? Ben şu
Geldim abi.
Tam belli değil de belli diyecekler.
cenazenin gelişini göremiyorum ya.
Kaçtım abi.
Hı.
Tamam.
İyi mi?
Ben orada cenazeyi çekerken abi.
Biraz, biraz öne çık.
Ortayı da
Yani ben seni çünkü engellerim. Şöyle bir kare göreyim gelişini de.
Tamam tamam.
Öne çık sen. Sadece sen de biraz. Cüneyt biraz daha gel.
Abi kayıtta mısın? Tripoduna çarpacak. Tripodundan gelemiyorum abi.
Biraz daha geri gelsene.
Tripodundan gelemiyoruz.
Dur, kolunu bir çek, kolunu bir çek. Bir sabit şöyle biraz alayım.
Tamam.
Ondan sonra geçelim.
Tamam mı?
Tamam. Tamam, sen engellemiyorsun değil mi?
Çok ufak bir soldan yiyor ama sorun yok abi şu an. Çok sarıyor.
He? Çıktım çıktım. Havadayım, havadayım işte. Sen üçgeyi ben verdim. Frekansı verdim. Verdim. Sen üçgeyi diyorsun. Mikrofona sahip ol sen. Ben şeyi de açıyorum, mikrofonu da açıyorum.
Açık mikrofon.
Şapka vereyim mi?
Merhum Cumhuriyet Senatosu üyesi Metin Somuncu'nun cenaze tören programını arz ediyorum. Biyografinin okunması, saygı duruşu, dua okunması, naaşın alınması ve tören yürüyüşü, cenazeye katılanların tören yürüyüşüne eşlik etmeleri, törenin sona ermesi ve merhum Metin Somuncu'nun yakınlarının taziyeyi kabulü. Merhum Metin Somuncu'nun biyografisini arz ediyorum. Metin Somuncu, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Tokat Dökmetepe'de doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Serbest avukatlık yaptı. Tokat Belediye Meclis Üyeliği görevinde bulundu. Cumhuriyet Senatosu Tokat üyesi olarak parlamentoya girdi. Evli ve üç çocuk babasıdır. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz. Merhum Metin Somuncu'nun ruhu için saygı duruşuna davet ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Camii İmam Hatibi Ahmet Yedekçi dua okuyacaklardır.